Pil 2 saniye, K, pil 100.
Pop Liste. Pop Liste'den herkese merhaba. Birçok platformda en çok çalınan şarkılara göz atacağımız listelerde ilk olarak Türkiye'nin en çok dinlenen 10 ulusal pop müzik radyosunda en çok çalınan ilk 10 şarkının sıralaması var. 10 numara Bengü Mustafa Ceceli Kervan. 9 numara Semicenk Onlar Anlamaz Halden. 8 numara Emircan İğrek Tırnağın Kırılmasın. 7 numara Blok 3 Sevmeyi Denemedim. 6 numara Soner Sarıkabadayı Mevzu Derin. 5 numara Gökhan Türkmen Açık Adres. 4 numara Semicenk Gözlerinden Gözlerine. 3 numara Melike Şahin Canın Beni Çekti. 2 numara Mela Bedel Ben Değilim. 1 numara Dedüplüman Aleyna Tilki Sana Güvenmiyorum.
Yeminler etsen Allah biliyor desem, içeri görüyorum, sana güvenmiyorum.
Sırada Kral Genç ekranlarının yer aldığı 11 ayrı şehirde 32 üniversite kampüsünde bulunan 71 kantin ve 239 ekrandan alınan verilere göre üniversitelerde haftanın en çok tercih edilen 10 şarkısı var. 10 numara Aleyna Tilki Bekleyenim. 9 numara Mela Bedel Ben Değilim. 8 numara Melike Şahin Canın Beni Çekti. 7 numara Dedüplüman Sen Bilmezsin. 6 numara Semicenk Sen Kaldın. 5 numara Funda Arar Bağışla. 4 numara Dedüplüman Aleyna Tilki Sana Güvenmiyorum. 3 numara Rain Man Çatma Yarim. 2 numara Semicenk Gözlerinden Gözlerine. 1 numara Blok 3 Sevmeyi Denemedin.
Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedin, yalan değil.
Sırada YouTube, YouTube Müzik, Mood Müzik, Fizy, Spotify, Apple Music ve iTunes'tan aldığımız verilere göre dijital müzik platformları üzerinde en çok dinlenen ve indirilen ilk 10 şarkı var. 10 numara Melis Fiz Misket. 9 numara Bengü Mustafa Ceceli Kervan. 8 numara Dedüplüman Sen Bilmezsin. 7 numara Semicenk Geçiyor Zaman. 6 numara Melike Şahin Canın Beni Çekti. 5 numara Semicenk Onlar Anlamaz Halden. 4 numara Dedüplüman ve Aleyna Tilki Sana Güvenmiyorum. 3 numara Rain Man Çatma Yarim. 2 numara Semicenk Gözlerinden Gözlerine. 1 numara Blok 3 Sevmeyi Denemedin.
Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedin, yalan
Türkiye'nin en çok dinlenen 10 ulusal pop müzik radyosunda en çok çalan şarkılar, Kral Genç ekranlarının yer aldığı üniversitelerde haftanın en çok tercih edilen şarkıları ve dijital müzik platformları üzerinde en çok dinlenen ve indirilen şarkılarla hazırlanan pop listede 10 numara Soner Sarıkabadayı Mevzu Derin.
Ben sendeyim, olsana sen benim her şeyim.
9 numara Bengü Mustafa Ceceli Kervan.
Küçücük sandığın aşklar ayrılınca büyür. Karalar bağlar hayat, yine de kervan yürür.
8 numara Dedüplüman Sen Bilmezsin.
Bazen bir şarkı, bazen de göğsümde sancı.
7 numara Semicenk Onlar Anlamaz Halden.
Onlar anlamaz halden, çünkü derdimden bilmez. Çoktan kırılmış kalpler anlamazlar halinden.
6 numara Mela Bedel Ben Değilim.
Aldıklarından, çaldıklarından ben sorumlu değilim.
5 numara Rain Man Çatma Yarim.
Çatma yarim kaşlarını, içim el vermiyor. Sakla haydi gözyaşını, düşman seviniyor.
4 numara Melike Şahin Canın Beni Çekti.
Gözler gizler niyetleri belki. Gördüm seni, canın beni çekti, yok öyle.
3 numara Dedüplüman Aleyna Tilki Sana Güvenmiyorum.
Yeminler etsen Allah biliyor desem, içini gönül sana güvenmiyorum.
2 numara Blok 3 Sevmeyi Denemedin.
Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedin, yalan değil.
1 numara Semicenk Gözlerinden Gözlerine.
Bak yanıyor bak içimde, taşıyor kalbimden. Düşerim yüksekten, gözlerimden gözlerine.
Pop Liste.
Pop Kral Pop.
Döndüm yar.